Peki, e, mesleki yönlendirmede ailelerin e, baskısı ne kadar çok? Nasıl bir gözleminiz var? Onu da merak ediyorum. Her anne baba doktor bir çocuğu olsun, avukat olsun gibi hayalleri vardır. Peki çocuklara ciddi baskılar uygulanıyor mu şu dönemde?
Ciddi baskılar tabii ki uygulanıyor. Eğitim danışmanlığı annenin babanın baskısının önüne geçmek için var.
Hı hı.
Çünkü az önce söylediğim gibi ne yapıyorum? Siz annelik babalık yapın, geri kalanını ben hallederim diyorum. Tabii ki veliler bana şunu söylüyor. Ya Aslı hocam, biz doktor olmasını istiyoruz. Biz söyleyince geri tepiyor.
Hı hı.
Siz söyler misiniz? Eğer doktor olabilecek e, kapasitesi varsa e, çocuğa bu konuda telkinlerde bulunuyorum. Eğer doktor olabilecek kapasitesi yoksa aileye telkinlerde bulunuyorum.
Hı.
Çünkü şöyle bir gerçek var. Hani kaç tane e, şimdi direkt e, sayı veremem, istatistiği yok elimde ama şunu söyleyebilirim. Kaç tane tıp fakültesi mezunu gerçekten doktorluk yapıyor? Bunu sormak isterim.
Hı. Evet.
Ve bunların e, realitesini göstermek isterim. Ya da sevmediği işi yaparak e, psikolojik destek alan kişileri gösteririm.
Hı hı.
Aileye de eğer çocuğun e, doktorlukla ilgili bir kariyer geleceği yoksa, öyle bir planı yoksa e, aileye bu konuda telkin veririm. Ama gerçekten çocuk doktor olabilecekse tabii ki çocuğa bu kez telkin veririm. Yani aradaki tamamen köprüyüm.
Evet hocam, peki meslek seçiminde nasıl bir tavsiyede bulunacaksınız gençlerimize, ailelerimize? Neler önemlidir meslek seçiminde? Kriterler nelerdir? Doğru meslek, mutlu olunacak mesleği seçmek ne demektir?
Ee, şimdi burada çocukları bence ayırmak gerekir. Bir, bir kısmı idealist çocuklardır ve gerçekten meslekte sivrilebilir. Ama bir kısmı da idealist değildir. Sadece paraya yönelik meslek tercihi yapar.
Hı
Ee, şimdi paraya yönelik meslek tercihi yapan çocuklarda bir kere büyük bir bilinç oluşturmak gerekir. Bu bilinci vermeye çalışırım. Ne yaparım? Ee, örnek veriyorum, diş hekimliği.
hı.
Çocuk diş hekimliği istiyor, istiyordur ama e, nelerle karşılaşacağını bilmez. Sadece iyi para kazandıklarını düşündüğü için ya da eczacılık yine aynı şekilde.
Hı
Kimyayı sevmiyordur, eczacı olmak istiyordur. Neden? İyi para kazandığını düşündüğü için.
hı.
Yani bu konuda e, çocuğa bir kere bilinç oluştururum.
Hı hı.
E, meslekleriyle ne kadar uzun süre geçirdiklerinin bilincini oluşturmak çok önemlidir. O yüzden isteyerek yapmak mutlaka fark yaratır. Bu her meslek için geçerlidir ama bazı meslekler için daha da geçerlidir.
Hı hı.
Tıp fakültesi gerçekten isteyerek yapılması gerekir.
Hı hı. Hı
Herhangi iyi bir sayısalcı tıp fakültesi okuyamaz.
hı.
Herhangi bir çocuk tıp fakültesi ya da bir doktor olamaz. Sadece statü olarak bakarsa evet doktor olabilir.
Hı hı.
Ama doktorluk yapamaz. Bu öğretmenlik için, mühendislik için, hepsi için geçerlidir.
Hı hı.
O yüzden bilinci oluşturmak gerekir. Meslek seçimi yaparken çocuk idealist değilse, sadece para kaynaklı, kariyer kaynaklı, statü kaynaklı bir mesleği bana söylüyorsa mutlaka bu bilinci oluştururum. Ne kadarını biliyor?
İdealist çocuk için ona yapacağım hiçbir şey yoktur. Hatta çok örnekleri vardır. Ee, çok sevdiğim eski bir öğrencim. Fen lisesi okurken birden her şeyden vazgeçip e, Koç Psikoloji, Koç Üniversitesi Psikolojiye geçiş yapmıştır. Her şeyden vazgeçmiştir.
O,
Halbuki o çocuk yani fen lisesi okuduğu için sayısal bir öğrenciydi.
tabii.
Tıp fakültesi de kazanabilirdi ama birden her şeyden vazgeçti ve idealist oldu. Dedi ki ben psikoloji okumak istiyorum. Psikoloji biliyorsunuz eşit ağırlıkta.
Hı hı.
Eşit ağırlığa geçiş yaptı. Sayısalcı bir çocuk eşit ağırlığa geçiş yaptı ve en iyi üniversiteye yerleşti. İdealist çocuğa sadece destek <laughs> yapabilirim. Başka hiçbir şey yapamam.
Çok güzel. Alanda başarılı isimler de sanırım idealist çocuklardan mı yetişiyor?
Kesinlikle meslekte sivrilmek için e, idealizm ve e, motivasyon şart. Daha fazlasını istemek meslekte sivriltir.
Hmm.
Bu kendi mesleğim için de geçerli. Sizin yaptığınız meslek için de geçerli. E, meslekteki motivasyon ve daha fazla isteme e, kesinlikle sivriltir ve mesleğinizi daha iyi icra etmenize sebep.